Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Yunan filozoflarına benziyorsunuz ama.
Evet. <laughs> Saçlar böyle. Dağınık duruyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Memnun olduk. Biz Esenyurt'ta hedeflerimiz var. Bunlardan bir tanesi de Esenyurt'u kültür ve sanatın başkenti yapmak. Sebebi şu, bir zincirin gücü zayıf halkasıyla ölçülür. İstanbul'un zayıf halkası Esenyurt.
Bravo.
Bir hikaye yazılacaksa burada yazılabilir. Esenyurt 40 yıl içinde hızla bir dramatik göç dalgalarıyla karşı karşıya gelerek kentleşmiş. Ona kentleşme de denemez. Çarpık bir kentleşme var. Buraya gelen insanlar da büyük umutlarla gelmiş ama onlara gerekli olanaklar sunulamadığı için umutları kentin beton bariyerlerine çarparak tuzla buz olmuş.
Çarpmış.
Dolayısıyla köylü olmaktan çıkmış, kentli de olamamışlar. Arada kalmışlar.
Vallahi başkanım harikasınız ya.
Evet.
Çok tespitlere %100 katıldığım şeyleri söylüyor.
Bugün bir insan için en büyük trajedi bu arada kalma olayıdır.
Evet. Evet. Vallahi yani çok tebrik ediyorum. Müthiş tespitler.
Biz işte diyoruz ki kentlileşmeyi sağlamamız lazım. Kentlileşmenin ilacı da kültür ve sanattır.
Budur.
Evet.
Bu bizde çok umutlanıyorum. Çünkü uzunca zamanlardır bu kavramlar iş yapmaz, para kazandırmaz, faydası yoktur gibi görülmüş.
Evet.
Ve bu bizi belli bir anlamda da deformasyona sokmuş.
Tabii.
Halbuki bunlar olmadan hiçbir şey olmuyor.
Tabii.
Yani sanat kavramının da bizim resim, heykel, tiyatro, müzik, mimarlıktan ibaret görmemiz kadar sınırlandırıcı bir şey yok. Sanat esas bir felsefedir.
Evet. Tabii.
Yani hangi işi yaparsanız yapın, onu titizlikle, özenle olması gerektiği bütün detayları gözden geçirerek yapmak demektir sanat.
Tabii.
Şimdi o festivalin, sizin yaptığınız festivalin sürmesi bizim için çok faydalı bir şey. Çünkü biz burada daha belki derine sondaj yapacağız. Mahallelerde sosyolojik araştırmalar yapıp, bu insanların aileleriyle görüşüp, bu insanların dernekleri var. Bu dernekler mesela bazıları işte sergiler açıyorlar, bir takım çalışmalar yapıyorlar. Onların kültürü, ama bunlar çok su yüzüne çıkmıyor. Çok da görün. Biz onları daha su yüzüne çıkabilir. Yani festivaller arası süreçte biz bu kültürel çeşitliliğin entegrasyonu konusunda bayağı ciddi çalışmalar yapabiliriz burada. İşte dramacılar gelsin çocuklarla ve yetişkinlerle drama çalışması yapsın.
Bizim zaten böyle bir Çalışmamız var.
Ha, mahalle tiyatro festivalini buna entegre edebiliriz mesela bununla beraber.
Tiyatrocularımız da var. Evet.
Esasında sokaktaki yaşam sahnedeki yaşamdan daha absürt diyor.
Tabii.
Biz sokaktaki yaşamdan malzemeyi sahneye almamız lazım.
İşte zaten aldığında o tiyatro oluyor işte.
Tabii.
O zaman çalışmaya başlayalım.
Yani ciddi.
Böyle ilerledikçe de bir bilgi sahibi olalım. Biz ne yapabiliriz? Taner Bey ne yapabilir? Karşılıklı yol yürüyelim. Bu insanlık nereye gidiyor? Düşün yazıları bir.
Evet. Evet.
Bu da tarih, toplum, siyaset üçgeninde insan. İkisi de insan. Evet. Evet, buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin başkanım.
Görüşürüz inşallah.
Görüşmek üzere.